O zaman kazanma aşkıyla <laughs> yarıştım. Bence var ya ne olacak biliyor musun abi?
Abi
<laughs> Şimdi <laughs> düşeceğiz ya, üç kişi hemen üç kişi hemen şeye gidecek arenaya.
hadi nereye iniyoruz?
Boku yedik. Or- orada hayatta kazanamayız.
Anybody need this? Belli olmaz.
Kesin öldük ya. Uçarken umudum yok zaten.
Ya zaten bak biri çarptı, paraşütüm açıldı. Altımızda bir kişi, çatıda bir kişi.
Önümde bir kişi.
Tough it out. You'll pull through.
Burak Burak arkadan geldi. Tüh. Burak arkadan geldi.
Abi benim
Patlattım onu, patlat.
Ulan ben kaldıramadım mı şeyi ya?
Luck's on your side today.
Ben bir kişiyi kaldırıyordum, kaldıramadım mı?
Çatıdan bir tane şey buldum.
You'll be right. I'll fix it.
Ne onun adı?
Arda.
Kaldırdın abi, kaldırdın da ben direkt indim.
He.
Enemy U A V overhead. Supply box ready for pickup.
Adamda pompalı var ya. Bizde
soldalar ha.
Rise and shine, man.
tek bir silah var.
Soldalar, ayak sesi alıyordum ben aşağıdaki.
Oo, soldalarsa basalım.
Yani şu yönde.
İnanılmaz silahlarımız var. <laughs> Ne yapacağız oğlum burada bekleyin. Şimdi onlar düşünsün. Burak şu yan bina çok tehlikeli ya. Orada kesin varlar değil mi?
Valla benim şu an burada kimse yok. Bro, kutular da var aşağıda da korktum aşağı. Lan.
Got an assault rifle. Objectives updated. Move to the next location. Big Cal over here.
Böyle yapacağım.
Friendly personal radar overhead.
Korku ayrı moddan.
Baba şurada işaret atıyor. Zıpladı geliyor bir kişi. İki kişi.
Nerede lan?
Görmüyor musun? Görmüyor musunuz? Bak şurada. Biri burada.
Yeşil işaret.
Bir de şuradan geliyor. Bak bak burada. O düştü. Bir saniye. Bu da geliyor. Bak bu da geldi. Aynı yerden gelecek. Burada pusuyor. Ha.
Aldınız mı onu?
Gör. Biri de düştü. Bir kişi daha var ama. Aldınız mı?
Yok.
Lan nasıl vuruyor bu ya? Vursan da onu.
Başkası da vuruyor beyler. Başkası da vuruyor.
Başkası da vuruyor derken.
Adam, adam nerede?
Bana sniper sıktı o taraftan.
Adam şurada.
Grid marked. Let's move out.
Lan bir tane tutmaz mı şu silahtan ya? Bir tane ya.
Var arkan önünde aslında alırsın ha.
Bayılttım onu da ölmedi.
İçeride içeride adam içeride içeride. İki kişi iki kişi içeride.
Cezasını versin. Aldılar.
Birini aldım.
Kırmızı tişörtlü beni aldılar.
Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
Arkamda bırak.
Abi ben içeride sandım ya.
Teammate redeploying to the A O.
Ben içeri girip hiç göremedim.
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. All right, soldier, mark a drop point.
Burak sen girecek misin oyundan sonra?
Valla daha bir buçuk burada. Belki bir saat daha oynarım.
Your teammate's done in.
Tamam ben oyundayım.
They're returning to base.
Çıkacak çıkmayacak olursan bana şey yap, davet atarsın, gelirim ben gruptan.
Objectives updated. Move to the next location.
Tamam.
Sesten çıkayım da şimdi davet atarsın.
Lan şey varmış ben benim
Burak, Burak, Burak.
Your teammate was sent to the gulag.
Parama bak, parama. Murat abi.
They'll fight for a chance to redeploy.
Kimi kaldırayım?
Bakamıyorum, bakamıyorum ben çünkü düştüm oyundan.
Beni.
Friendly U A V overhead.
Herkesi aldım buradaki. Herkesi, akıllı olun. Bu oyunu kazanacağız dedik ulan. Merminiz var mı? Mermi kutusu atayım mı size?
Abi iyi olur valla.
Tamam, şuraya atıyorum.
Beni kaldırdığınız için çok teşekkür ederim.
Got ammo here. Making a move.
Lan Burak seni kaldırmadın mı?
İkiniz de kaldırıp bütün parayı da harcadınız ha.
<laughs>
otuz bin harcadınız, Murat abi beni kaldırmadı.
Ama Murat abi yok ya. Benim aklım oraya gitti ya.
Ben de U A V aldım.
Burak hemen oraya gel. Drop'a. Sonra gel buradan mermini al.
Nereye geliyor? <laughs> Nereye geliyor bu?
Ge- gene mi kaldırmadı? Gel oğlum gel gel.
Enemy U A V overhead.
A gel gel para var gel. Al. <laughs> Ya ulan ya.
Up, let's get it done.
Bak bak şunu alsana.
Mark some gear.
Beleş.
Var bende abi, dur o zaman bas.
Bas bir tane.
Friendly U A V overhead. Enemy U A V overhead.
Önümüzde nerede var ya? Oo tam bizim evin çatısında.
Making a move.
Adam keskin nişancıyla bakıyor ha.
Alan geliyor alan.
Gas is moving in. New safe zone located.
Taking effective fire.
Burak onlara sıksanıza, onlar şimdi bana sıkacak.
Direkt tek attı adam bana. Bayağı vurdum tepedekilerini. Ben kuledeyim.
Sen kuledesin, yara yedik. Şimdi oraya geleceğiz, hepimiz öleceğiz ama. <clears throat> Hayır hayır gelme bu tarafa. Düşeceksin öleceksin. Ya da gel yavaş yavaş. Bakayım benim kafamda durabilecek mi?
Kaldırabiliyor musun şu an abi?
Yok kaldıramıyorum. Nereye gittin? Yok oldu.
Gas is inbound.
Aşağı düştüm, temizim.
I got you, bud.
Alan geliyor bu arada.
Arka kapıdan go.
Tamam.
Drone bastım.
Requesting heading this way.
U A V entering the A O.
We should get to the safe zone.
Sniper indirdi beni, devam et abi. İkisi de bana sıktı.
Adam çok iyi vuruyor ha. Çok iyi vurmuş beni. Direkt kafaya çakmış.
Hem kol gitti ya.
Hangi kol oğlum o? Protez kolu mu çıktı?
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
<laughs> Benim kol gitti. Sen de mi öldün Burak?
Yo. Ben şey hareket
Arda ben seni kaldıracağım sepetten. Se- çıkabilirsen.
hareket hareket edemedim, hiçbir şey duymadım lan.
Contract time expired. We lost the target. Enemy U A V overhead.
Al Arda. Bu da yedek dursun.
Eyvallah.
Enemy U A V overhead. Gas is inbound. Marking new safe zone.
Aa sağ tarafta mermi şeyi var. Drone yok mu? Drone yok mu?
Çekil. Bakıyor.
Friendly personal radar overhead. Enemy U A V overhead.
Şu an yanım şu an kimse yok. Yalnız.
Burak aç aç hadi aç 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 aç.
Kaç saniye?
yirmi beş saniye kaldı.
Bizde kimse yok. Yani drone'dan kimse yok.
Ne- nereye gidiyorsunuz?
Ha?
Gas is closing in. Enemy U A V overhead.
Hedef görevinde biri var. Karşımıza çıktı yoldan karşı çıkacak şimdi.
Adam uçtu mu? Ne yaptı o? Niye o kadar hızlı? Sepete gidiyor galiba.
Ben de anlamadım. Bu şey havada mı?
Enemy U A V overhead.
Soldalar.
O solda. İki takım.
Yesinler birbirlerini ya. Gel gel gel, buradan onları alırız. Bu evden çıkacaklar.
On the move.
Oradan çıkacak biri. Kazanan oradan çıkacak.
Planting explosive.
Birini kaldılar. Üç kişi çıkacak daha oradan.
Abi bir kurşun atabilir misin sana zahmet Burak abi, otuz kurşun.
Bak bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Thank me.
Final deployment is loading up.
Yukarı gelin.
Finish the fight. Gas is closing.
Solda, sağda, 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 sağda.
Get to the new safe zone.
Arkamıza bak. Şu, şu, şuraya, şuradan sola, sola git. Çatıda mısın?
Loadout drop inbound.
<clears throat> Evet.
Koysana. Lan dur dur. C dörtler oraya şey yaptım.
Kanki sağ tarafta birini bayılttım. İki kişi hatta bayıldı. Ama
Şöyle yapıyorum.
Friendly U A V overhead.
yeleğim yok. Dur.
Enemy U A V overhead.
Eve kaçmışlar Burak.
Benim hiç kurşunum yok, tekrar ediyorum.
Ne lazım?
Anlaşıldı.
Abi
Baba bak şuraya baksana bak bak.
Al.
Bak baksana. Oraya gitsen. İki saniye.
Abi adam olunca kaçmak gereği duydum ya, bakmadım.
Adamlar önümüzde koşuyorlar.
Moving.
Aa yürüyün, alan geldi, alan geldi. Tam neredeler? İşaret
Burada burada burada.
Mark the target.
Enemy U A V overhead.
Bak o köprünün altında biri.
Sağ üstünde. Üstünde de var biri. Ya da o şey miydi ya? Yok ya şeymiş ya. Ee, Arda'ymış.
Aa önümüzde önümüzde sağdalar.
Bombaya gittim ben.
twenty-five left. Stay sharp out. Gas is closing. Get to the new safe zone.
Aç alan, alan sıfır bir oynuyor baksana. Solda.
Mermim kalmadı Burak.
Atayım.
Var solumuza, tam solumuza.
Kanka mermi varsa mermi at.
Şurada.
Hiç yok.
Gel gel gel. Onlar bak.
Big Cal over here.
Bak gel.
Be advised, friendly precision.
Abi C dört atabilirsin.
Landing explosive. We're on the safe side.
Aldım Burak.
We should get to the safe zone.
Hani
Yelekleri yok ya, şaka gibi.
Heading this way.
mermi hepsini aldın mı sen? Var mı?
Yok. Bir altmış tane var. Ne oluyor abi orada ya?
Yelek al.
Yelek. Hadi mermi çık be.
Ver bana ver bana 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 da
Hadi abiler hadi.
Only ten remain, you're nearly done.
Kanka kaç tane var sende? Bende
elli, elli, kırk sekize elli bir.
al yirmi üç tane kaldı. Onları sana atarım. Başka kalmadı.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Burak burada salaya atalım. Son, son anda çıkalım. Mermimiz yok.
Bir drone'layın isterseniz. O- ama on beş saniye var.
Gerek yok, gerek yok.
Friendly personal radar overhead.
Burak. Oğlum kapanacak şimdi.
Baba beş kişi, dört, dört kişi burada.
Süre bitti, iki saniye, bir saniye.
Çık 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 çık.
Gas is moving.
Baba beş kişi o şeyin üstünde. Birisi onun arkasında.
We should get to the safe zone.
Birisi dörtlü ha. O bunlar ağzını sıçar. Öldü.
Aha mermi. Mermi mermi mermi.
Atıyorum.
Ee biz buradan yukarı çıkamadık.
Dur dur.
Kaldık burada.
Hadi be. Lan ben şey, şey açmıyorum. Atmam, at, tuşu mu olmuyor? Baba tuş olmuyor ha.
Tuşu boş ver, biz burada kaldık.
Hadi be.
Burak. O eyvah sıçtık ya.
Long way to the safe zone.
Got gas inbound.
Let's get moving.
Safe zone relocated. Last chance, soldier. Kill or be killed.
Allah'ım ya, öldüğümüz yere bak. Burak o evin içine girmemiz lazım. Evin içine girmemiz lazım. Ya hayır ya, hayır ya. Keşke evin içinde kalsaydık ya.
İkiye de onlar zaten kazandı baba. Onlar adamlar yeri bir de acayip iyi.
Ya yazık oldu be.
Less than five still standing. Let's come back to this. They hit us hard that time before. Settle the score.
Vallahi yazık oldu. Biz yanlış yaptık ya. Yoldan çıkamamayı hiç düşünmedik ki.
Vay be. Bu da mı gol değil diyor.